Küçük bir arı bir çiçeği ziyaret eder. Ballar yapmak için nektar toplar. Çok sevinir, uçar uçar baharda çiçekler arasında. Doğanın güzellikleri onu şenlendirir. Arı arı ne tatlısın sen. Her yerde uçarsın, sevgi dolu bir deniz. Arı arı ne marifetlisin sen. Doğanın dostusun, neşeyle dans eden bir çocuksun. Bir fil ağır adımlarla yavaşça yürür. Uzun gövdesi ve büyük kulaklarıyla dikkat çeker. Su içer, sıçratarak eğlenir. Ormanda dostlarıyla keyifli anlar yaşar. Fil, fil ne muhteşemsin sen. Güçlü bacaklarınla yol alır, neşeyle oynarsın. Fil ne cesur beni, doğanın büyük kahramanı, sevgi dolu bir düşmanı. Hayvanlarla dünyamız renklenir, neşeyle dolup taşar. Kuşlar öter, kelebekler dans eder, çiçekler açar. Her bir canlı birbirine sevgiyle bağlı. Dünyamızı güzelleştiren doğanın büyük armağanı. Hayvanlar, çiçekler, doğanın huzuru. Sevgi dolu kalplerle el ele eğleniyoruz biz de. Çocuklarla birlikte neşeyle dans ediyoruz. Dünyamızı keşfediyoruz.
Bu tür şarkıların devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.